Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Muğla yerel basın olarak Fethiye'de bulunan Nargilezade işletme sahibi Süleyman Batman'la birlikteyiz. Süleyman Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Süleyman Batman kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben aslen İzmir Bergama doğumluyum. 1988 İzmir Bergama.
Hı hı.
Ailemiz Çorum'dan İzmir Bergama'ya tütün ekimi için göç ediyorlar.
Hı hı.
Çorum'a da Orta Asya işte, yakın Doğu ülkeler. Oralardan Türkmen olarak geliyoruz buraya. Çorum'a yerleşiyoruz.
Aslında soy isminiz Batman ama Batman'la çok bir alakanız yok sanırım.
Yok, Batman Osmanlıca'da ağırlık birimi demek. Bir batman, iki batman.
Ha evet. Hmm, anladım.
Osmanlıca'dan gelen bir kelime.
Sizin de soyunuz oradan geliyor aslında.
Soyadımız da böyle. Evet.
Süper. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir müşterimiz geldi. Ne gibi hizmetler alabilir buradan?
Buraya geldiğinde tamamen dürüst hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Sanki bütün modellerimizi kendimize alıyormuş gibi alıp misafirlerimizin, müşterimizin isteğine göre tanımlıyoruz.
Hı hı.
İşte birçok çeşidimiz var tütün konusunda.
Hı hı.
Hangi tütünler hangi takımlarla kullanılır, işte közlükler, setuplar gibi bu şekilde kullanıyoruz onların hepsini.
Hı hı. Süper. Aslında bir yönlendirmeler, yani danışmanlık da yapıyorsunuz aslında.
Bu şekilde de yönlendirmeler yapıyoruz. Yani tabii ki çünkü nargile sektörü biraz yeni olduğu için tecrübesiz yani gelenler de oluyor ya da işte yanlış bilgilendirilenler.
Hangisi ağır, hangisi hafif gibi. Evet. Hı hı.
Bunlara tamamen işte amme hizmeti veriyoruz ücretsiz bir şekilde. Yani bizden alışveriş yapması da şart değil.
Süper. Hı hı.
Tamamen nargile sektörünü böyle yani düzgün ellerde ilerlemesini istiyoruz. Bu yüzden biraz daha ağırlık veriyoruz nargile işine.
Süper. Peki ürün çeşitleriniz nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Neler var burada?
Ürün skalamız çok geniş.
Hı hı.
Gerek yerli gerek ithal ürünler. İthal ürünlerde Rusya ve Almanya ağırlıklı çalışıyoruz. Yerli ürünlerde gelenekçiyiz biraz daha.
Hı hı.
Eski firmalarla çalışıyoruz ama yenilerden de tabii ki sektörde kendini geliştiren firmalar olursa onlarla da çalışıyoruz.
Takip ediyorsunuz. Talep doğrultusunda özel tasarımlarınız da oluyor mu o kişiye özel?
Kişi özel tasarımlarımız şöyle oluyor. Örnek olarak siz geldiniz bir nargile takımı olmak istiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Özelleştirmek şöyle oluyor. İsim yazıyoruz işte takımımızın üstüne marka lazerle.
Ama isterseniz toplu alımlarda da tamamen mimari, yani çizimlerin hepsi bize ait olup hiç kimsede olmayan bir takımı çizip size toplu alımlar da yapıyoruz.
Süper. Hı hı. Aa, güzel. Beğendikleri hayal gücüne bırakıyorsunuz aslında biraz.
Tabii ki dinliyoruz, biz çiziyoruz.
Bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var tabii. Sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir?
Fethiye'ye yaklaşık 5 yıl oldu şubemizi açalı. Yani bu ilk burayı açalı.
Hı hı.
Nargilezade ismi vardı ama şube olarak ilk burasıydı. Toptan olduğu için kimse bilmiyordu.
Hı hı.
Burayı açtığımızda fırsatçı davranmadık. İlk şubeydik yani şey olarak nargile üzerine kurulan ilk firmaydık Fethiye'de. Sigara tütüncüsü çoktu.
Hı hı.
Biz sadece nargile üzerine giriş yaptık sektöre. Fakat İstanbul, İzmir, Ankara büyük şehirlerle aynı fiyata hep satış yaptık. Politikamız bu oldu.
Hı hı.
Tabii halka destek verdi bunu. Yani niye dışarıdan alalım, burada kalsın paramız gibi. Böyle bir destekle bize yaklaştılar. Tercih etme sebepleri biraz bu. Biraz da bizim esnaflıkla alakalı. Kimseyi kırmamaya çalışıyoruz genelde.
Tabii.
Elimizden gelen bir şey varsa ilgileniyoruz.
Bir de aradıkları her şeyi bulabilirler diye düşünüyorum. Yani nargile ile alakalı.
Yani aklınıza gelebilecek her şey var. Fazlası da var aslında. Yani kimsede olmayan ürünleri biraz da bulmaya çalışıyoruz.
Peki ürün tedariğinizi nereden gerçekleştiriyorsunuz?
Ürün tedariğimizi İzmir, fabrikalar işte İzmir'de, Balıkesir'de, İstanbul'da, Antalya'da gibi birçok fabrika var.
Hı hı. Hı hı.
Tütünle alakalı söylüyorum.
Hı hı.
Takımla alakalı da İzmir ve İstanbul ağırlıklı çalışıyoruz. Kendi üretimlerimiz de var işte kendi markalarımız, ihracat yaptığımız, yurt dışında projelerimiz var biraz.
Aa, süper.
Onları harekete geçirmeye başladık. Fakat öncelikle burada Osman Bekçi'ye çok teşekkür ederim. Yani bizim varoluş sebeplerimizden biridir.
Hı hı. Buradan da kendisine
Sektörün enlerindendir. Çok tecrübem yoktu çünkü. Baba rahmetli olmuştu dükkanı açarken baba mesleği ama ben çok yakın değildim bu mesleğe.
hı hı. Hı hı.
Kendimizi onun yanında geliştirdik biraz da. Ona da teşekkür ederim bu arada.
Ustamız yani Osman Bekçi.
Ustamız tabii ki.
Buradan selamlarımızı gönderelim kendilerine de.
Sağ olun.
İzleyeceklerdir umarım. Peki çalışma saatleriniz nelerdir? Halkımıza bundan bahsedelim biraz.
Çalışma saatlerimiz şöyle, yüksek sezonda pazar günleri de açıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü nargile şey biraz da keyif işi, çünkü biz de içtiğimiz için anlayışla karşılıyoruz.
Keyif işi aslında. Evet.
Pazar günü işte izinli olanlar arkadaşlar oluyor.
Evet.
Akşam da işte geç çıkıyorlar işten. Onlar için pazar günleri de açıyoruz. Sabah 10, akşam 10 olarak şey yapıyoruz.
Güzel. Aslında 7/24 hizmet veriyoruz yani burada.
Fakat şöyle yapıyoruz. Arayanlar olduğunda evimiz yakın gelip şey yapıyoruz yani.
Ha, süper.
Çünkü evde varsa eğer evden veriyoruz şey olarak, ücretsiz olarak.
Hı hı. Hı hı.
Abi gelin işte bu akşam nargileniz için yarın yardımcı olalım diye. Evden de öyle hediyeler falan veriyoruz yani. Kendi içtiklerimizden.
İyi, süper. 7/24 hizmet vermekteyiz. Çünkü halk dilinde nargile bayağı popüler. Yani sigara gibi bir aslında bir bağımlılık gibi oldu. Her gün içmeden veya iki günde bir içmeden benim de arkadaşlarım var. Bu da tabii ki de popüler bir şekilde devam ediyor ülkemizde.
Devam ediyor, evet.
Nargilezade lokasyon olarak Fethiye'nin neresindedir?
Biz Fethiye merkezdeyiz.
Hı hı.
Şey olarak geçiyor. Süleyman Demirel Bulvarı, Menteşoğlu Mahallesi diye.
Hı hı.
No 181.
Direkt buradan iletişime geçebilirler.
Direkt buradan iletişime geçebilirler.
Peki iletişim bilgileriniz ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz Süleyman Bey?
Sosyal medyalarımız Instagram'da Nargilezade TR olarak var.
Tamam.
İletişim numaramız da 0545 808 90 80. Bu da benim direkt kendi numaram zaten.
Süper. Burada
Müşterilerimize direkt ben irtibata geçiyorum. Ben konuşuyorum.
güzel. Direkt aradıklarında sizler iletişime geçiyorlar.
Evet.
Hem kafeler olsun bölgedeki işte yazlık mekanlar olsun herhangi bir süper.
Tabii ki. Hepsi arkadaşlarımız zaten. Biraz da aile politikasını ilerliyoruz. Yani aile gibi oluyoruz.
Güzel.
Telefonu ben açmadım da zaten tamam biz Süleyman Bey'le konuşuruz deyip kapatıyorlar.
<laughs> İyi güzel.
O yüzden telefon hep benim yanımda. Şehir dışına da çıksam, yurt dışına da gitsem yine bütün siparişlerle ben ilgileniyorum.
Hı hı. Süper. Toplu mesela alışveriş yaptıklarında da veya işte bir otelde atıyorum işte 100 tane nargile takım varsa bir yenileme olarak yeni sezona mesela size getirdiğinde yenilemesini mesela sağlıyor musunuz?
Tabii ki takım, yani bizim sattığımız takımlar için sadece geçerli değil. Başka yerden alıyorlar.
Hı hı.
Mesela biz yokken almışlar. 5 yıl önceden, daha önceden almışlar. Bunların sorunlarını giderir miyiz dediklerinde bazen temizliğine kadar yapıyoruz. Çünkü dedim ya aile, yani ücretsiz olarak yapıyoruz bunu.
Süper. Evet.
Biraz da aile şeyine yaklaşıyoruz. Yani birbirimize sahip çıkalım gibi. Birbirimizi muhafaza altında tutalım diye.
Süper.
O yüzden müşterimiz şey yapmıyorlar zaten.
Herhangi bir
Yani geliyorlar hepsi.
yenilemeyi de sizler sağlıyorsunuz aslında.
Tabii ki sağlıyoruz.
Süper. Son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı teşekkür mahiyetinde?
Hepsine çok teşekkür ederim. İyi ki hepsine tanışmışız. Dediğim gibi 5 yıl oldu ben Fethiye'ye geleli.
Evet.
Fethiye işte gerek İstanbul, Ankara, yurt dışındaki müşterilerimiz.
Hı hı.
İyi ki hepsine tanışmışız. Hepsini çok seviyoruz zaten. Onlar da bilirler bunu. Dediğim gibi esnaflık olarak değil, yani para kazanıyoruz diye değil, dostluk mahiyetinde iş yapıyoruz.
Evet.
Genelde müşterilerimizi seçerken de bunun üzerine seçiyoruz. Yani çok para konuşan müşterilerle ya parasını alıyorum işte şöyle böyle dediğinde fazla yanaşmıyoruz o tarz müşterilere.
Hı hı. Anladım.
Biraz da aile şeyinde yani dediğim gibi gelenekçiyiz.
Ticari boyuttan daha fazla biraz daha maneviyat.
Dostane, maneviyata önem veriyoruz.
Evet. Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Fethiye halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz diyorum ben de.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İşimin uzmanıyım.